Arkadaşlar 3 ay sonra benim bak 3 ay gel 3 ay sonra benim doğum günüm ya, onun yarın olduğunda sinemam olacak. Yani Netflix'e de aktaracağım. Sinemada da izleyebilirsiniz. Şarkısını şimdiden yapayım dedim. Ve like'lar geldi. Şimdi şarkımı söyleyeyim. Ve çat hadi, hadi kaç hadi. Gizli kapı yap hadi. Anda kaç hadi. Ama kaç hadi. Geliyor her şey. Kaç hadi ama kaç hadi. Saklamak istediğimi yapamadım ama sonunda filmin sonunu gösteriyorum. Saklaşma ama yaklaşma. Bak sakın yaklaşma filmin sonunda. Gelsin patlama ama yaklaşma ama saklaşma. Bak sakın yaklaşma. Bak yaklaşma. Sakın yaklaşma. Arkasına bakayım dedim. Bir girdim. Bir çıka bir yerdeyim. Oyuncak diyarındayım. Biri geldi sonra kurtuldum. Hadi git hadi kaç artık kaç. Kaç, kaç hadi ama kaç hadi. Ama kaç hadi kaç hadi. Ama kaç hadi. Hadi kaç hadi. Bir yere girdim bir baktım. Petim çalan kişi var. Kaç hadi ama kaç hadi. Sıra bulmaya gittim. Bir baktım. Sevmediğim kişi oynuyor. PUBG'ye girdim niye oynuyor? Bir baktı şaşırdı. Ben de şaşırdım. Yuh niye girdi dedim. Geldi dedi ki yuh bu Rüzgar dedi. Lan bir de arkadaşım Berinay Efe Efe. Herkes var Nazlıcan bile dedi. Gizli tünelden giderken Nazlıcan ablayı zombiler yakaladı. Nazlıcan abla nereye gitti? Film izle de gör. Sonunda. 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 Peki geldi patladı. Kaç hadi kaç. Kaçmazsan kaç. Kaç. Hadi gizli tünel yap. Ve kaç. Hadi kaç. Exosonic geldi. Hadi kaç, hadi kaç Slenderman. Ama bir baktım sen kafayı iyi yaptım.